Dın.
Ben video çekiyorum.
Olsun, hem sen video çekersin hem de ben canlı yayın yaparım. Arkadaşlar bir dakika. Sesim geliyor mu? <clears throat> İnşallah sesim geliyordur yani. Sesim geliyor mu? Ay çok gıcık oluyorum ya. Bu canlı yayına birileri giriyor ama hiç görünmediklerini sanıyorlar ya. Yani kim giriyor bilmiyorum ama yani biri giriyor. Cevap da vermiyor bana. Kim olduğunu da bilmiyorum. Yani hep izleniyor gözüküyor. Gözüküyor ama kişi gizemli gibi sanki. Arkadaş izliyorsun eğer gizemli olduğunu sanma yani. Hı, sesim geliyor sonunda. <clears throat> Oh, arkadaşlar hesabı sanırım kurtardım. Bilmiyorum. Sanırım yani. Petleri de aktardım. Arkadaşlar Prozinho'yu da aktardım. <laughs> Benim bu kadar az petim yoktu diye hatırlıyorum. Aman neyse.
Neyse hadi gel.
Evet hadi. Arkadaşlar bugün Zeynep'e numaralı pet takası yapacağız. Numaralı. Hı, geldim. Let's go. Hadi yapalım. Kanka renklerle mi? Kanka renklerle mi yapalım, numaralı mı yapalım?
Kanka sesin gelmiyor.
Ne? Kanka
Kanka internet gitti.
Kanka suratıma kapatman hiç hoş değil. Kanka sesin gelmiyor, ben kapatıyorum deseydin.
Ya internetim gitti sanırım ya. Hemen kızma.
Ya kanka bari deseydin kapatıyorum ben, internetin gitti sanırım diye ya.
Kapatmadım.
İkisi.
Kendi kapandı internet yüzünden. Neyse ben videoyu başlatıyorum.
Neyse kanka dur bir dakika, şey diyeceğim. Renkli renkli takas mı yapalım? Yani mesela hayvanların rengine göre mi yapalım yoksa sayısına göre mi?
Bence sayısına.
Bence rengine göre.
Tamam, rengine göre. Hadi. İlk sen hangi renk?
Ben ay ne olsun ne olsun olsun. Krem rengi.
Krem rengi.
<laughs> Cidden bana kıyacak mısın?
Ay kıyamayacağım. Dur bak krem rengi var mı diye bakmam lazım. Eğer yoksa onu vermek zorundayım ya.
Bir dakika, ya da başka bir renk seçecektim ama.
Bu var.
Bir dakika bakayım. Peki şey olsa. Tam ya kanka, daha demin ki tam krem rengi değil. Altın gibi bir şeydi. Bu tam mavi olsun. Mavi.
Tamam. Dur bir dakika.
Bu tam mavi değil.
Evet ama içinde mavi var.
Olsun. En çok mavi rengi olması gerekiyor mavi kabul edilmesi için.
Ne?
Kanka bu mavi mi ya? Bu mor.
Mavi aslında. Anne şu an olmaz. Aa, bir dakika.
Söyle severler mi beni?
Video çekiyorum dur. Video çekiyorum. Dur. Dur video çekiyorum. Neyse kanka bu mavi işte.
Daha güzelini koy.
Evet de mavi tek bu var bende dur.
Ya ağlayacağım.
Bakayım.
Aa!
Ya dur bakıyorum. Bu var.
Kanka ben Özgüç TV'de şey görmüştüm. Onlar gözü kapalı yapıyordu ya da öyle mi yapsak? Gözü kapalı daha adil oluyor.
Aa evet.
Ben şimdi kanka
Bak gözünü kapattığına yemin et.
dur görüntülü arayalım birbirimizi. Öyle.
Bakar mısın kulaklık? Ana. Aa bak kulaklık. Tam.
Bir dakika, ben seni göremiyorum ama. Dur, telefon olduğu için öyle bir şey oluyor. Ha tamam oldu. Olmamış, heh oldu. Şimdi kapat gözünü.
Sen de kapat. 3 2 1 dedin de. 3. Kanka elini çek oradan. Elini çekeceksin.
Tamam çektim.
3 2 1. Dur bir dakika. Aa takasın süresi dolmuş. Kanka dur. Kanka dur. Dur.
Aa ben de boş boş böyle alta iniyorum.
Dur. Şimdi basalım.
Ne?
Bas bir kanka. İlk bas kanka. İlk bas böyle. Bas. Sonra kapat gözünü.
Bastım. Oha!
<laughs> Hayır.
Ben alta indiğimi sanıyordum. Dur tekrar, olmaz bu.
Bu çok ama. Aa, o kadar değil. Kanka bir dakika dur. Ben sana inanıyorum.
Aslında videodan sonra sana geri veririm.
Dur kapatıyorum. 2 dakika kapat.
Olmaz, şu an video çekiyorum anne, bir sabret.
Kanka 2 dakika kapatıyorum telefonu, seni normal arayacağım ya. Görüntülü yapamıyorum.
Tamam.
Heh.
Tamam.
Tamam şimdi. Kanka ben sana güveniyorum zaten.
Ben de sana güveniyorum.
3 2 1.
2, 1.
Kapattım.
Ben de.
Tıklamışım ben.
İniyor muyum acaba?
Gözünü açmak yok ha.
Vallahi bayağı bir indim şu an. Çok korkuyorum.
Tıkla artık.
Tavuğum.
<laughs> Kanka ağlayacağım.
Ya asıl ben ağlayacağım.
Ya ben niye hep güzel şeyler veriyorum?
Ben çok alta indim.
Bir daha. Eşit bir şey seçelim.
Tamam. Öf.
3.
Tamam dur, video baştan başlatacağım. Dur. Video çok uzun oluyor. Gel yanıma. Videoyu baştan başlatalım. 1, 2, başlattım.
Dur. Dur.
Hadi. Gel bakalım.
<laughs>
1, 2, 3 kapattım da.
Kapattım.
Ben de kapattım. Başlayalım.
Tıklamışım ben. Sen de tık. İkimizin de aynı değer.
Fark etmedim.
Aynen.
Ya elim titriyor.
Kanka
Kayıp kedi bir daha PKX'de gelmeyecek.
takaslarda şey olsun. Takaslarda şey olsun. Takaslarda şey olsun. Neydi onun ismi? Mesela efsanevi efsanevi yaygın yaygın olsun atıyorum yani takasta.
Tamam. Ne vereceksin sen?
Kapattım gözümü. Hayır ya kanka öyle değil. Gözümüz kapalı seçeceğiz yine ama yani mesela ben yaygın seçtim, sen efsanevi seçtin ya, o olmuyor. Mesela sen de efsanevi seçeceksin, ben de efsanevi seçeceğim. Gözüm kapalı seçmeye çalışacağız. Neyse hadi. 3, 2, 1.
Olmadı. Yaygın değil.
Yeter artık. Naza çekme kendini bana bir tıkladım. Olmadı.
Ya ama böyle de çok zor.
Bir şey olmaz.
O zaman hangi şeyden seçeceğini söyle. Sıra dışı mı seçeceksin, yaygın mı?
Kanka sen seç bir tane. Gözün kapalı.
Tamam. Sen seçtin mi?
Aha, seçmişim.
Vay!
Kanka gözünü açmadığına yemin et.
Yemin ederim ki açmadım kanka. Oha!
Kanka.
<laughs> Ya bu ne?
Gel bir daha.
Bu kadar tesadüf hayatımda yaşamadım.
Şimdi gözümüz kapalı ol.
Ya gözüm
Kanka şimdi gözümüz kapalı olmadan ben mesela atıyorum bir tane şey cins seçeceğim. Dur kanka ben bir tane kağıt alacağım şimdi. Bütün cinsleri yazıyorum o kağıda şimdi dur. Bütün cinsleri yazıyorum kanka. Yaygın. Şimdi ilk yaygın diyorum. Yaygın. Hı. Yaygın yazdım, yırtıyorum şimdi. Bekle kanka azıcık. Yaygın seçtim, yırttım. Şimdi katladım. Sıra dışı yazıyorum. Kanka bende destansı yok. Bende destansı yok. Sende destansı var mı?
yok.
Tamam o zaman destansı yazmıyorum. Sıra dışı. Kopardık. Efsanevi.
Nadir yazacağım şimdi, bir dakika. Arkadaşlar birazcık sıkıcı olabilir. Yazmam yani, yazmam. Nadir. Tamam. Hepsini yazdım kanka. Şimdi onların hepsini katlayıp gözüm kapalı seçeceğim bir tanesini. İkimiz de gözümüz kapalı değil de bak şimdi ben seçeceğim türden seçeceğiz. Gözümüz kapalı seçmeyeceğiz ikimiz de. Bilerek seçeceğiz ama türünü gözümüz kapalı seçeceğiz. Bunun türünü. Arkadaşlar şimdi evet ben çekiyorum bir tane. Tamam. Çekiyorum bir tane. Çektim. Evet açıyorum şimdi hangi tür olduğuna bakıyoruz. Sıra dışı. Kanka sıra dışı, gözümüz kapalı değil. Kanka gözümüz kapalı olmadan sıra dışı bir hayvan seçeceğiz.
Tamam.
Seçtim. Gözümüz kapalı değil. Ya of. Bana hiç acımadın mı kanka ya? Ben dedim ki Zeynep'e kötü bir şey vermeyeyim dedim. Ama sen bana...
Ya kanka ben sana geri veririm belki. Hadi.
Belki mi?
Veririm belki.
Kanka ya belki değil, vereceksin.
Ya seç bir tane.
Neyse tamam, ben de senin gotik kedini vermem.
Dönüşeceğim.
Bana ne?
Öf tamam tamam hadi.
Şimdi ben karıştırıyorum. Mix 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 mix. Evet. Şimdi tamam sen seç hadi anne. Evet sen seç hadi. Annem seçiyor kanka. Seçti. Aç bakalım. Yaygın. Aa, sen de tam şey yaptın.
Ha.
Yaygın.
Elimdeydi o an bu arada.
Yap hadi. Ne seçsem, ne seçsem.
Bakmıyorsun değil mi benim koyduğuma? Bakmadın değil mi benim koyduğuma?
Geri veririm belki. Bak kanka bakmadım.
Şimdi ne?
Senin... Bir dakika seçiyorum kendim. Daha demin annem seçmişti. Seçtim. Açtık. Yine sıra dışı. Ben niye hep sıra dışı seçiyorum acaba?
Ya!
<laughs>
Bende bir tane vardı bu Papağandan.
Kanka kabul et, ben kabul ettim daha demin.
Son bir tane kalmıştı.
Şimdi bir daha.
Ya ne kadar kötüsün ya.
Ne yapabilirim? Sen daha demin...
Ne?
Kanka sen daha demin belki demeseydin ben çok iyi niyetliydim. Vallahi sen bozdun. Evet açıyorum bir daha. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Efsanevi.
Oo. Neyse. İnşallah çok büyük bir şey. Ne versem?
Koy. 3, 2, 1 dediğinde koyacağız. 3, 2, 1. Koy.
Oha!
Kanka.
Ya benim ama hayır ya.
Kanka dur, ben sana veririm güzel şeyler. Tabii ben de sana güzel bir şey vermeye çalışacağım. Karıştır. Mix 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 mix. Konuşamıyorum ya mix derken bile.
Ya hadi seç.
Açtım ve nadir. Sana bu sefer güzel bir şey vereceğim. 3, 2, 1. Bir dakika, ben bir daha <laughs> seçiyorum.
Cidden çok güzel bir şey verdin kanka. Çok mesudum şu an.
Kanka ne yapabilirim? En güzeli bu. Ya da bu.
Biraz daha güzel bir şey verebilirdin belki.
Kanka ben... Bir dakika, bende hip hopçu tavşan vardı. O nereye gitti? La? Kanka hip hopçu tavşanım yok. Neyse.
Ben bilmiyorum.
Ha doğru, ben onu koşuya verdim.
Çok mutsuzum.
Kanka.
Ya bana hep kötü şeyler geliyor. Şimdi ne çıktı?
Bir dakika, sana güzel bir şey vermeye çalışacağım. İnşallah güzel bir şey veririm. Kanka. Çünkü kanka eğer o... Tamam, sıra dışı. Sıra dışı da güzel bir şey vereceğim. Bu sefer cidden güzel bir şey vereceğim. Ve 3, 2, 1. Allah senin cezanı vermesin.
Az öncekilerin şeyini alıyorum. Aa, Götü kedi kavuştum.
Neyse o zaten senindi. Bana ne? Bana. Evet. Run. Efsanevi.
Eylül, bunu sen mi kırdın dün?
Eyvah.
Efsanevi.
Doğruyu söyle.
Seç.
Hı?
Dur bir dakika. 3.
Sen mi kırdın?
Hayır baba. 3, 2, 1. Ben aslında bir şey seçmedim.
Hayır. No. Koy onu geri. Hey seni velet. Az önce koyduğunu koy.
Kanka geri verecek misin?
Vereceğim.
Neyse ben senden daha güzel şeyler aldım ya. Ben niye üzülüyorum?
Az önce çok güzel şeyler aldım benden ama çok mutsuzum.
Evet, şimdi bir daha seçiyorum. Seçtim. Sıra dışı.
Yine sıra dışı, yemin ederim sıra dışlarım artık sıra dışı değil.
3 2 1
Efsanevi. Neyse.
1 1. Kanka bakmadın değil mi?
Bakmadım. 1, 2, 3 koy. Ya! Canım çamurcuğum.
Kanka sen bakmadın yemin et.
Yemin ederim ki bakmadım.
Sonradan koydun o yüzden. Nadir.
1 diye saydık çünkü kanka 3'e kadar sayacağız. Değil siz 1. O nasıl bir sayma?
Nadir. Nadir. 1 2 3. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Hayır. Hey.
<laughs> Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı.
Petimi ver.
Abone olup like atın lütfen. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.
Ya of ya, videoyu ben de mi bitirmem gerek şimdi? Bitiriyorum evet, tamam.
<laughs> Hoşçakalın. Bir dakika, ben bay bay yapacağım sizin videona. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Bitti ki video biz.
Ya of. Şimdi aldıklarımızı geri veriyoruz.
Aldıklarımızı geri mi vereceğiz?
Yok ya da vermeyelim. Vermeyelim ya.
Neyse senin hem mavi çamurcununu uçan hani o senin 9 yok 2 yıllık çamurcununu hem gotik kediyi hem de ne almıştım ben? Olimpos Dağı ejderhasını ve bir de Olimpos Dağı geyiğin bende.
Şey aslında vazgeçtim. Bir dakika dur. Ben de sayayım. Senin çamurcunun bende. Sonra Z Panter'in bende. Pandan bende. Bu arada bunları çok kötü şeylere verdim, haberin olsun. Hip hopçu tavşanın bende.
Ben ya. Hı?
Aa, doğum günüymüş yarın.
Yarın doğum gününü kutlayalım senin. Yat kalk dua et sen bana yat.
Is yarın doğum günü partisi mi verecekmiş PKX'de?
Hayır, yarın doğum günüymüş.
Ha. Parti ver.
O sırada biz yemek yemek istiyoruz, yemek. Kanka bir de ben senin neyini almıştım.
Doğum günü partisi. Doğum günü partisi. Ya papağanım. Papağanım o bir tane kalmıştı. Ondan bir tane vardı.
Benden bir tane daha yok. <laughs>
Bir tane vardı.
Git yaklaşma benim aşkitoma.
Bir. O benim aşkım.
Pisletme onu. Pisletme onu.
Benim aşkımı ver. Aşkım. Canım papağanım.
Let it go. Let it go. Let it go. Let it go.
Doğum günü partisi. Doğum günü partisi. Doğum günü partisi.
Aa kanka arkadaşım gelmiş. Arkadaşım gelmiş bak.
O benim arkadaşım.
Benim de arkadaşım o.
Kanka.
Ne?
Hayır, benim arkadaşım.
O benim de arkadaşım.
Ama benim arkadaşım.
Tamam ama benim de arkadaşım.
O benim arkadaşım.
Benim de.
Benim de.
Benim de. Lan tamam senin de. <laughs>
Doğum günü partisi, doğum günü partisi, doğum günü partisi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bizim salaklık.
Mia, bak bak bak. Ya eski Tom o benim.
<laughs> Sen anca uzaktan izlersin.
Ha, öyle mi seni velet? Şimdi sana en büyük
Ben bakmıyorum. Ben bakmıyorum. Ben bakmıyorum.
Aa, burada ne varmış?
Bana ne? Ben onu sevmiyorum ki.
Ha, öyle mi? Senin tam 2 yıldır, hatta 3 yıl bile olabilir, kullandığın en sevdiğin şeyi göstereceğim sana.
Tamam lütfen. Tamam dayanamıyorum. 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 Lütfen. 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 Lütfen.
Ne kadar tatlı.
Tamam. Vereceğim tamam. Of.
Tamam, ne vermiştin ben ona karşılık?
Çamurcun ver.
Hayır. Ben ona karşılık çamurcun vermemiştim.
Yat kalk. Dua et sen bana yat kalk. Kanka gotik kediyi karşılık vermiştin. Gotik kedi hala sende. O yüzden istediğimi alabilirim.
Tamam arkadaşlar, bugünlük videomuz buraya kadardı.
Kanka!
Sizleri seviyoruz.
Ya kanka!
Sizi çok seviyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Abone olmayı unutmayın.
Haram zıkkım olsun gotik kedi.
Sizi çok seviyoruz. İzlenme kaydettiğiniz için çok mutluyuz ve görüşürüz.
Gotik kedi haram zıkkım olsun.
<laughs> Evet arkadaşlar, çamurcun su altında şu anda geziyorum. Kanka.
Ha.
Gel, ben sana kıyamam. Bu bende zaten bir tane daha var bundan. Gel.
Yat kalk dua et sen bana yat kalk. Bir dakika. Bir dakika kanka
Bende zaten bir tane daha var bundan. Bak, ikimiz beraber uçarız.
bir dakika bir
Yat kalk dua et sen bana yat kalk dua.
ne şey bir dur kız. Bezar lan bezar. Şimdi biz şey yapacağız. Bir dakika.
Sonra bisiklet mi o?
Bir dakika.
Kanka.
Ha.
Dedim ki.
Benim sınava çalışmam gerek de petini vereyim, sonrasında sınava çalışmam lazım.
Tamam kanka dur, ben çamurcun su altına karşılık ne vermiştin ona bakacağım.
Yine sıra.
Gotik kedi.
Bir dakika. Bir daha bakacağım ya. Olamaz böyle bir şey, bakacağım.
Gotik kediye karşılık ne vermiştin?
Şimdi gözümüz
Kanka bakacağım bakacağım. Bakacağım sadece ya. Öyle bir şey var mı yok mu demiyorum ben. Aha gotik kediymiş.
Bir daha.
Kanka gotik kediymiş cidden. Ne versem senin verdiklerinde. Hadi acıdım sana, şunu veriyorum. Tamam bunu vereceğim.
<laughs>
Ay, çamurcunum benim, bu benim çamurcunum, tamam mı? Bu benim kaç yıllık çamurcunum.
Bende de var ki aynısı.
Bana ne?
Hissetmemi büyütürken sizinle video paylaşmaya tabii.
Bende de var aynısı.
Ama senin yıllardır yok.
Var. Bir yıldır var.
<laughs> Kanka kız bana hediye veriyor.
Lan! Ne oluyor?
Yat kalk dua et sen bana yat kalk dua et sen.
Ben bilemedim ayrılırsın. Başkasına katlanırsın.
Ya.
Bir
Aa, bana hediye verdi.
Ne vardı?
Dur göstereceğim. Eylül.
Herkesçe elim gider telefona. Yıllar geçti aradan.
Bak. Ay çok tatlı. Ay Lulu'mun hediyesi.
Ben kaçar size soluklanma.
Ay çok tatlı. Ay canım çok Dubai çikolatası çekti. Ama yem.
Dubai çikolatası.
Ciddi anlamda.
Kanka.
Heh.
Benim sınava çalışmam lazım.
Kötü bir haberim var benim de.
Bay bay.
Kanka sizin yarın ne sınavı var?
Matematik.
Ne? Hani matematik ilk olmuştunuz kanka? Beni kandırdın mı?
Zaten ilk sınav bugün başlıyor.
Ne? Kanka bizim son sınava yaklaştı. Kanka son sınava 3 gün var. O da matematik son sınav.
Neyse kanka bay bay.
Dur bir dakika. Arkadaşlara da bay bay edelim. Yanıma gel.
Oyundan çıktım bile.
Allah senin cezanı vermesin. Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Bay bay arkadaşlar. Hoşçakalın.